Yoksaa kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle... Niye bakın?
<laughs> Açıda bak orada kedi varmış. Ben diyorum açıda gözüküyor. Ta tepede kedi var bir tane.
Milo'dur. Murphy oraya çıkamıyor. Dün oraya inemedi geçen gün.
Aha.
Sonra ben bu sandalyelerle çıktım, onu indirdim, anca öyle inebildi. Evet! Demeyecek sandık. <laughs> Pardon.
Masaya vur. <laughs> Yapmaman gereken her şeyi yapıyorsun.
Heyecanlandım. <laughs> Yine heyecanlandım. Bugün sizlerle TikTok videoları izleyeceğim. Cringe olduğunu, Tolunay'ın cringe olduğunu söylediği videoları izleyeceğim. Ben asla TikTok izlemiyorum. Yani ben ne yaptım biliyor musunuz? TikTok uygulamasını indirdim. Onu böyle karıştırmaya, işte ne olduğunu bulmaya çalıştım. Bulamadı. O kadar yabancıyım. Bakalım bu videolarda eğlenecek miyiz yoksa cringe mi olacağız? Yoksa ne olacak? Videoyu izlediğimiz yer Made in Turkey TikTok kanalından videoları aldık.
Evet.
Tolunay'ın önerisi açıklamada var.
Açıklamada var.
Kanaldan videoları aldığımız için kanala teşekkür ederiz. Bize telif atmayın lütfen.
İnşallah.
Öptük. Başlıyorum. Bir saattir başlamadım bak. Şimdi ortadan mı başladık? Yok. Ezan okunuyor.
Ezan okunuyor. Ama kıvırtıyorsun bir yandan.
<laughs> Dinsiz imansız.
Özlem bu halk seni unutmaz Özlem.
Bir insan çıkacak mı burada?
Birazdan bütün videolar insan zaten.
Ama bu insan değil. Bu ne? Ha, bu Made in Turkey TikTok'un introsu.
Intro. Intro ha onun. Bu adamlar yok yok.
Ha, ben de bir TikTok'un introsu sandım. Ha, geldi geldi geldi, dur.
Birazcık geriden izleyebilirsin belki.
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Konuşmak istediğinde durdur konuş. Yorumlamak istersen.
<laughs> Çok cringe yani.
İstemezsen.
Ben Habibe Nur 01.
Ha, isim ver anasına söv.
Ben anasına sövmem. Neden çekiyorlar şimdi böyle videolar? Ben anlamlandıramıyorum.
Komik.
Komik.
Bence.
Tolunay'a bu kanal çok komik geldi arkadaşlar, bu videolar. Kocaman teyze.
My little nigga been loyal, I threw him a fit. I pull up in the Escalade, hop out in Timberland. My bitch, she got finger waves, mad like she miss.
Bu kız da işte
Bitch, kiss me, kiss me, kiss. I look
neyse.
Konuş ya Özden, gerçeklerden bahsetsene artık.
<laughs> Şimdi o videoyu niye çektin?
Konuş.
Niye? Şimdi şey var ya, hikayeli videolar TikTok'ta.
Hı hı.
Ben bugün biraz şey izledim. TikTok izleyen bir kanalı izledim. Acaba hani nasıl <laughs> video çekmek gerektiğini görmek için.
<laughs>
Sonra o da hiç güzel bence çekmemiş. Hiç tepki mepki vermemiş. Ama şu an anlıyorum ki ben de güzel çekeyim. <laughs> Çünkü tepki verilecek bir şey yok. Çok anlamsızlar. Aşırı anlamsız. Az önceki kız böyle durmuş 2 saniye.
Özden ama erkekleri etkilemek için yapıyor. Ben etkilendim mesela buradan çaprazdan bakan.
Etkilendin mi? O yüzden attın bana.
Aynen öyle, çaprazdan bak.
Evet, siz de etkilendiniz mi?
Ben bu videoyu izlemedim bu arada.
Şey, o benim izlediğim kanaldaki çocuk da sürekli böyle şey.
17'de falan izledim.
<laughs> Çocuğa çok sinir oldum da. Böyle yabancıları hem yabancılar hem kıyaslaması yapıyor.
Aha.
Hep böyle yabancıların, bunlar onun izledikleri daha böyle şey.
Bu sadece Türk olması lazım.
Bunlar kalitesiz, onlar kaliteli.
Kaliteli mi? Sen Türklere kalitesiz mi demek istiyorsun?
Yok yok, o da Türkleri de izliyor.
Bu halk seni...
O Türkleri de izliyor.
<laughs>
<laughs> Bunlar çok basit. Şimdi teyze, şişko teyze çıktı az önce. İnşallah koyabilirsem. Kocaman şişko teyze orada ne videosu çekiyor? Ya da ilk baştaki abla ne videosu çekiyor? Neden yani? Neden var bunlar?
Bu arada dur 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 başlatma.
Devam ediyorum.
İlk defa bir kamera kullanıyorsun. Bir sıkıntı olursa yazın kamera hakkında. Örneğin bir sıkıntısı falan olur.
Evet ablamlar, canım ablamlar bana hediye almışlar. Mezuniyet hediyesi olarak kamera. Evet, onu çekiyoruz.
İlk defa video çekiyoruz. Daha yeni taktık hafıza kartını. Bir sıkıntı olursa yazın, söyleyin.
Umarım memnun kalırız. Şimdi videolara devam ediyorum. Şimdi bir tane kızımız, genç kızımız.
Cinsiyetin erkek olabilir ama adam değilsen bacım sayılırsın.
Helal be! Helalce! Buradan şerefe!
Arkadaşlar bugün
Duydun mu sen, duymadın?
Ben izlemiyorum ki.
Keşke sen de duysan.
Ben seni izliyorum.
Cinsiyetin erkek olabilir ama adam değilsen bacımsın diyor.
Ama sen bunları bana tek tek anlatırsan çok zaman
Hollanda'yız. Her an bir
Evet, bir
kaybedersin
hayvan çıkabilir.
de
ya.
Mithatçım.
sıkıcı olur.
Ben bunları izleyeceğim zaten.
Aha bak bu güzel, ben böyleleri seviyorum.
Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Bak bu çalışılmış üzerine çünkü.
Ne oluyor lan? Ha?
Adem Karakurt, ben bunu sevdim. Aha kızlar bakalım.
Aa kızlar, ben de izleyeyim. Abi o kız düştü. Fotoğrafını çekti.
Bu şimdi sokak ortasına nasıl çekiyorlar? <laughs>
Etkilenmedim ben. Ben etkilendim.
Sokak ortasına nasıl çekebiliyorlar bunları ya?
Sokak ortasında ben vlog çekemiyorum.
Ben gecenin 2'ye de çekemedim ya. Evet be, havalara gel, havalara. Kızların saçları da gördün. <laughs> Kamerayı tutalım sana.
<laughs> Sen daha komiksin videodan.
Abo, abo. Hayalimdeki TikTok videosu.
Teyze ne yapıyor lan?
Teyze kıvırıyor. Az önce perdenin içinden çıktı.
Teyze 5 FPS çekmiş ama videoyu.
Çılgın kadın gerçekten.
Ya da
Tam adı, nickname'i.
senin bilgisayar mı 5 FPS acaba?
Gel sarıl bana, soran olursa dünyamı iki kolumun arasına aldım dersin.
Neden? Neden böyle şey?
Ben anlam veremem.
<laughs> Rüyama gelecek. Aha bu da çocuk önünü açmışım. Ben çocuğa aşık olayım o zaman.
Oha be. Ben bile etkilendim. Sen nasıl aşık oldun?
Şimdi çocuk kızın belini indiriyor. Ama kendi üstünü açıyor.
Ay 60 yar
Neden? Neden? Neden kızın belini indirip kendi üstünü açıyorsun? Neden? Bu nasıl bir ayrımcılıktır?
60 yar
Gel, hasret nedir anlatayım sana.
Yine çıktı bu teyze.
Sen deniz, ben Ankara.
Gülüyordu orada. Yakaladın mı?
Özlem
Yakaladın mı? Yakaladın mı? Şu an gülüyor. Yakaladın mı?
10 lira vereyim video izlemeyi bırak.
Neden? Sıkıcı mı oldu?
Bok gibi. Yo ben şimdi öylesine dedim.
Duydum ki evleniyor musun?
Sen bırakmaya niyetin varmış lan.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir kızın olursa eğer ona benim adımı ver, olur mu?
Neden?
Çünkü kız çocukları babalarına düşkün olur. Seni ne kadar sevdiğimi anlarsın.
Aga be. Aga be. Güzel laf soktu he. İyi laftı.
Ne izliyor Johnny? Ne izliyor Johnny?
Ben de TikToker olacağım o zaman ya.
Johnny! Pardon.
Bebeğim bebeğim.
Kız bana benziyor. Bana benzemiyor mu?
Hayır.
Bana benziyor. Salak salak konuşma. Bana benziyor.
Salak salak konuşmuyorum. İşte 61.
Abla hadi bir şey olsun artık.
Bak bu da biraz daha en azından üzerine çalışılmış bir video bak. Bir önceki.
Epilepsi oldum. Neyin üstüne çalışmış? Ne oluyor lan?
Dur arkadan güzel kıyafetle
Ay ananı ağrı. Değiştirdi mi kıyafet?
değiştirdim.
Ananı. Oy.
En azından üzerine çalışılmış bir emek var.
Aa asıl çalışmış bak bu.
Ama bunlar çok sokak ortasında böyle şeyler yapılınca ben biraz şey oluyorum ya.
Abi bench press basıyor. Bench press.
Geliyor. Hazır mısınız?
Az önceki videonun sesi yoktu bu arada.
Ha bir telif yemiş falan olabilir.
Yemin ederim erkek sandım.
Kızı mı?
<laughs> Evet.
Rezaletsin.
<laughs>
Rezalet. Arkadaşlar Özden Güney'e bir linç atarsak çok güzel olur. Kamera çok güzelmiş. Ben bunu eminim.
Ay teyze çok... Teyze acaba böyle bir şey çektiğinin farkında mı? Kesin farkında.
Ne? Bana anlatma, boş ver.
Hareket yap, videoya mı gidiyor? Söz yapma da videoya mı gidiyor?
Ha, uy, o. Bence tamam, anlaştık.
Yasemin. Helal be. Delikanlı kızlar işte, delikanlı kızlar. Ama ne oldu?
Bir şeyler oldu orada, anlaşalım.
Birilerini dövdüler.
Bence anlaştık.
Anlaştık.
Bana benziyor.
Tabii sana benzeyen Büşra 61. Bu çok kötü ya ama ben böyle sevmiyorum böyle videolar. Direkt kameranın karşısına geçmiş. Ha bir şey söylüyor o kadar.
Birazcık sakin olmanı öneririm. Sigara mı içiyor?
Bak bu güzel bence. Tuz bence şey yapıyor. Yo antibakteriyel mi desem?
Dezenfektan. Oy, korona inanmayanlar. Yine mi Büşra? Yine Büşra. Koronaya inanmayanlardan bu Johnny.
Sen Büşra'yı taktın kafayı.
Aynen öyle.
Aha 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 şimdi arkadaş ona saldıracak.
Senin Matrix rakibini.
Gör. Aha Tolunay'ın en sevdiği.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
<laughs> Tolunay durup durup bunu izliyor. Bitti bitmiş, hadi diğerine geçelim. Diğerine geçiyor muyuz?